Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersimiz fiiller konusuyla sizlerle baş başayız. Değerli öğrenciler, bugün fiiller konusunu beraberce işleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Sevgili öğrencilerim, arkadaş çevrenizle de kanalımızı paylaşırsanız çok memnun olacağım. Değerli öğrencilerim, sözcük türleri temelde iki gruba ayrılır. İsimler ve fiiller. Bildiğiniz üzere e, isimler konusunu birinci dönem ne yapmıştık? İşlemiştik. İşte isimler, isim tamlamaları, isim çekim ekleri, yapısına göre isimler hatırlıyorsunuz. Ve e, bu isim grubu içinde sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç, ünlemler bunlar da ad e, içinde, adların içinde yer alan kelimelerdi. Tabii kullanım yerine göre isimleri ne yapıyordu? Değişiyordu. Fiiller ise kalıcı kavram veya varlıkları ne yapmaz? Karşılamaz. Yani bir varlığın adı olmazlar. Bir varlığı karşılamazlar. Peki fiiller ne yapar arkadaşlar? Fiiller hareketleri, oluşları, durumları karşılarlar. Yani bir varlığın hareketini, oluşunu ve durumunu karşılarlar. Mastar halinde bir hareketinde adı olurlar. Yürümek, olmak, düşünmek, koşmak, yapmak, etmek gibi. Peki hocam mastar deyince ne anlamamız lazım? Sevgili öğrenciler, mastar demek bir eylemin, bir fiilin donmuş hali demek. Yani şahsa ve zamana bağlanmamış haline biz mastar diyoruz. Bir eylemin eylem olabilmesi için şahsa ve zamana bağlanması lazım cümlede kullanılırken arkadaşlar. Eğer şahsa ve zamana bağlanmıyorsa biz fiili mastar halinde ne yaparız? İfade ederiz. Mesela bakın orada yürümek diyor, olmak diyor, düşünmek diyor. Bunlar nedir? Mastar halidir. Çünkü bir şahsa ve zamana ne yapılmamış? Bağlanmamış. Peki anlattıkları hareketin niteliğine yani anlamına göre değişik özellikler gösterir fiiller. Bunları üç grupta inceleyebiliriz sevgili öğrencilerim. Bir, kılış fiilleri. İki, durum fiilleri. Üç, oluş fiilleri. Şimdi kılış fiilleri yapılan hareketin mutlaka bir nesneye yönelmiş olduğunu gösteren fiillerdir. Yani hareketten etkilenen bir nesne vardır. Durum fiilleri ise bu tür fiillerde bir hareket vardır ancak hareket bir nesne ile ilgili değildir arkadaşlar. Hareket var ancak hareketten etkilenen nesne yoktur. Oluş fiillerinde ise bu tür fiillerde e, hareket yoktur arkadaşlar. Bunlar öznenin yapısına, yapısındaki bir e, değişimi bildirir. Daha doğrusu oluş fiillerinde öznenin yapısında kendi kendine bir olma ve değişme vardır.
Elbette bütün fiiller bu üç gruba girmez. Daha birçok özellikle dikkate alınarak fiilleri biz ne yapabiliriz? Gruplandırabiliriz. Şimdi bunlara örnekler verelim. Mesela içmek, taşımak bir kılış fiilidir. Neden arkadaşlar? Çünkü bunlar nesne alır. Yani içmek için bir şeyi bir nesnenin, yani içilebilir bir şeyin olması gerekir. Taşımak için bir nesnenin olması lazım ki onu taşıyalım, değil mi? Mesela suyu içti. Değil mi? Ee, işte yükü taşıdı diyebilirim. Yürümek, uzanmak gibi e, fiiller ise durum fiildir. Burada da dikkat edin, herhangi bir nesne yürümemizden veya uzanmamızdan etkilenmiyor arkadaşlar. Ali uzandı. Ali neyi uzandı? Kimi uzandı? Bakın bir cevap alamıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kılış fiilleri neyi kimi sorusuna da cevap veren fiillerdir. Yani kılış fiilleri nesne alabildiği için neyi kimi sorularına da ne yapar? Cevap verir. Ama yürümek, uzanmak cevap vermez. Solmak, doymak, kızarmak bunlar da oluş fiillerdir. Değerli öğrencilerim, burada da kendi kendine olma vardır. Dışarıdan bir müdahale yoktur. Dolayısıyla buna da dikkat edelim. Bir diğer husus fiillerle ilgili fiil çekimiydi. Hatırlarsanız arkadaşlar, fiil çekimi fiillerin kip, zaman, şahıs bildirecek biçimde yapılanmasına denir. Yani arkadaşlar çekimli fiil dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Kip ve zaman eklerini almış, şahıs ekini almış bir fiil gelecek. Bir çekimde değerli öğrencilerim kip ve zaman mutlaka bulunur. Yani eğer bir fiilde kip ve zaman bulunmazsa ona biz çekimli fiil demeyiz, diyemeyiz. Ancak şahıs eki bazen bulunmaya da bilir. Ama muhakkak kip ve zaman eki bulunur. Şahıs eki bazen bulunmayabilir. Dolayısıyla eğer bir fiil e, kip ve e, çekim eki, yani kip eki e, alıyorsa, zaman eki alıyorsa, şahıs eki alıyorsa buna biz çekimli fiil diyoruz. Ama bazen şahıs ekini almaya da bilir. Bir de fiillerde kip ne demek arkadaşlar? Biraz önce bahsettik. Buna değinelim. Eylemlerin bir hareketi, oluşu, durumu ortaya koyuşu farklı şekillerde olur arkadaşlar. Bazen haber verme şeklinde de aktarılabilir. Bazen bir şarta bağlanır. Bazen de istenen, tasarlanan bir durum anlatılır. İşte buna biz fiil kipi diyoruz. Eğer fiil bir haberi, bir tasarıyı, bir isteği, bir şartı ortaya koyuyorsa bu ortaya koyduğu duruma biz fiil kipi diyoruz. Ee, bizim e, dil bilgimizde haber kipleri ve tasarlama, dilek kipleri diye ikiye ayırıyoruz e, kipleri arkadaşlar. Haber kipleri fiillerin çekiminde kesin bir zaman ifadesi varsa fiil haber kipindedir diyoruz ve haber kipinde çekimlenmiştir diyoruz. O zaman haber kiplerinde kesin anlamda bir zaman ifadesi var. Yani zaman belli.
E, haber kiplerinin beş çekimi var arkadaşlar. Görülen geçmiş zaman, öğrenilen geçmiş zaman, geniş zaman, şimdiki zaman ve gelecek zaman. Görülen geçmiş zamanın eki d, d, t, t'dir. Benzeşmeye göre t, t şekli de gelir. Öğrenilen geçmiş zamanın eki mış, miş, muş, müş. Geniş zamanın eki r, ar, er. Şimdiki zamanın eki yor ve makta. Gelecek zamanın eki ise acak, ecektir. Değerli öğrenciler. Mesela geldim dediğim zaman burada dili geçmiş zamanla, yani görülen geçmiş zamanla ne yapmışım? Çekmişim. Teklik birinci şahıs bakın. Gelmiş dediğimiz zaman ise öğrenilen geçmiş zamanla ne yapmışız? Çekmişizdir. Bak orada gelmişsin e, ifadesini görüyorsunuz. Geliriz dediğimiz zaman mesela orada ır ir, r, ır ir eki ne demiştik? Geniş zamanı belirtir. Burada geniş zamanı görüyoruz. Geliyorlar ifadesini gördüğümüz zaman buradaki çekimli fiilimizde şimdiki zamanla bakın ne yapmış? Çekimlenmiş. Dolayısıyla e, burada da şimdiki zaman var ve geleceksin e, kelimesinde ise çekimli fiilinde ise gelecek acak ecekle ne yapılmış? Çekimlenmiş. Yani gelecek zaman kipi burada mevcut. Değerli öğrencilerim, ikinci kipimiz tasarlama, yani dilek e, kipi, isteme e, kipi. Buna genel olarak tasarlama kipi dememiz daha doğrudur. Bu kiplerde zaman anlamı yok. Bakın e, haber kiplerinde zaman anlamı vardı, kesin zaman vardı ama e, tasarlama kiplerinde zaman anlamı yok. Bir kesinlik yok. Ne zaman olacağı belli değil. Tasarı, dilek, istek gibi zaman içermeyen e, anlamları ne yapıyor? E, tasarlama kipleri yani dilek kipleri içermektedir. Dilek kiplerinin dört tane çekimi var arkadaşlar. Bir gereklilik kipi, iki şart kipi, üç istek kipi, dört emir kipi. Gereklilik kipi eki malı melidir. İşte gelmeliyim, gitmeliyim, gitmelisin gibi. Şart kipinin eki sasedir. Gitse, yapsa, gelse gibi. İstek kipinin ise e a'dır. Gele, gide, koşa, yapa gibi bir ifadeyle ifade edilir. Ve emir kipinin ise arkadaşlar tek başına e, eki yoktur. Her şahsın kendi eki vardır. Ekleşmeye uğramıştır emir kipi. Bundan dolayı eylemin yapılması gerektiğini buyruk şeklinde bildiren bir çekimdir bu. Birinci tekil ve birinci çoğul şahıs emir çekimi de yoktur arkadaşlar. Bu kipin çekimi e, ekleşme olduğundan şahıs ekleriyle olur. Mesela gel, koşsun, yapsın, gitsin gibi e, burada emir anlamı verilir.
Sevgili öğrenciler, fiil çekimlerinde olumsuzluk e, durumu vardır bir de. Fiillerde olumsuzluk. Fiillerde olumsuz biçimler e, kip eklerinden önce mame olumsuzluk ekinin getirilmesiyle yapılır değerli öğrencilerim. Demek ki biz fiilleri olumsuz yapmak için ne yapacağız? Mame olumsuzluk ekini getireceğiz. Ne zaman getireceğiz? Kip eklerinden önce. Mesela gelmişsin olumlu ama gelmemişsin dediğimiz zaman olumsuz olur. Bakın orada mış miş öğrenilen geçmiş zaman ekinden önce mame ne yapmış? Gelmiş. Bırakacak olumlu. Ama bırakmayacak dediğimiz zaman orada mame eki bırakacak eylemini olumsuz yapmış. Neden önce gelmiş? Bakın dikkat edin. E, zaman ekinden önce, yani acak ecek gelecek zaman ekinden önce gelmiş. O zaman demek ki fiillerde olumsuzluğu da biz nasıl yapacağız? Mame ekini zaman ekinden önce getirerek. Fiillerde bir diğer hususta fiil çekimlerinde soru yapmaktır. Fiilleri nasıl soru haline getiriyoruz? Fiil çekiminde soru şekli mı mi edatı veya mı mi soru eki ile yapılır. Buna soru eki de soru edatı da denmektedir arkadaşlar mı mi'ye. Dolayısıyla mı mi'nin görevi soru yapmak. Çekim sırasında bu ek bazen kip eki ile şahıs eki arasında, bazen de şahıs ekinden sonra gelir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi bak, geldin kelimesini soru yapıyoruz. Geldin mi? Evet. Demek ki geldin fiilinin sorusu nasıl? Geldin mi? Burada ne yapmış? Şahıs ekinden sonra gelmiş. Bak, gelmek fiil kökü, d, di öğrenilen geçmiş zaman eki, ne şahıs eki ikinci. Mı mi nereden sonra gelmiş? Şahıs ekinden sonra gelmiş. Bu arada unutmuyoruz. Mı mi kendisinden önceki kelimeden ayrı yazılır arkadaşlar. Gelmişiz kelimesini soru yapalım. Gelmiş miyiz? Evet, burada da dikkat ederseniz arkadaşlar kip ve şahıs ekleri arasına girmiş. Gelmek fiil kökü, mışmış öğrenilen geçmiş zaman eki. Mı mi soru eki geldikten sonra şahıs eki bakın gelmiş. Oradaki y nedir? Yardımcı ses orada türemiş. O zaman burada da arkadaşlar soru e, yaparken e, öğrenilen geçmiş e, zamandan sonra şahıs eki, kip ve şahıs eki arasına ne yapmış? Girmiş. Dolayısıyla burada da dikkat edin. Mı mi ne demiştik? Ayrı yazılır. E, mı mi'den sonra gelen ekler ise mı mi'ye bitişik yazılır. Buna da dikkat edin. Ve fiillerde anlam zaman kayması kavramı var arkadaşlar. Fiillerde anlam zaman kayması dediğimiz zaman da şunu anlamamız lazım arkadaşlar. Cümlede yüklemin çekimlendiği kip veya zamanla işin yapıldığı kip zamanın farklı olmasına anlam zaman kayması denir. Zaman kaymasının olduğu cümleler arkadaşlar anlamca bozuk değildir. Bunu unutmayın. Yani burada bir bağdaşıklık sorunu yoktur. Bu sadece Türkçenin bir söyleyiş zenginliğidir. Tamam mı? Bunlarda anlatım bozukluğu yok. Şimdi bir örnek yapalım. Aşağıdakilerden hangisinde eylemin kipinde bir anlam kayması olmuştur?
A. Pazar günü gelmeye çalışacağım. B. Sabahları erken kalkmayı seviyorum. C. Yağmur yağdığı için gelememiş. D. Söz verdi, yarın buraya uğrayacak. E. İstanbul'a gitmekten vazgeçmişler. Şimdi arkadaşlar neydi anlam kayması? Ee, kipin farklı e, zaman ve e, anlamda kullanılması. Yani e, zaman kayması olduğu olan kiplerde e, yüklemin çekimlendiği kipi, e, kip ve zamanla işin yapıldığı kip ve zaman aynı değil. Şimdi bakalım. Pazar günü gelmeye çalışacağım. Pazar günü gelmiş mi arkadaşlar? Henüz gelmemiş. O zaman bak ne diyor? Gelmeye çalışacağım. O zaman henüz gelmemiş, gelecek zamanda bir ifade. Eylemi yapacağını ifade ediyor. Doğru. Peki B'ye bakalım. Sabahları erken kalkmayı seviyorum diyor bak. Ne zaman seviyorum? Seviyorum şimdiki zaman. E sabahları erken kalk. Sadece bu sabah mı kalkıyor? Hayır. Bak sabahları. Dün de, bugün de, yarın da var. O zaman arkadaşlar burada ne yapmış? Fiil kip kayması yapmış. B şıkkı doğru cevap. Sevgili öğrenciler, bir diğeri ek fiil, ek eylem konusu. Ek eylem ne demek? Mastar olarak bir anlamı olmayan isim ve isim soylu sözcüklere gelerek onları cümlede yüklem olarak kullandıran ve çekimli fiillere gelerek birleşik veya bileşik zamanlı çekim oluşturan imek fiiline biz ek fiil diyoruz. Demek ki ek fiilin iki önemli görevi var. Bir, mastar e, olarak bir anlamı olmayan kelimelere, isim soylu kelimelere, isim ve isim soylu kelimelere gelerek onları yüklem yapıyor. Yani isimleri yüklem yapmak. İkincisi ise çekimli fiillere, daha doğrusu basit zamanlı çekimli fiillere, öyle diyelim, basit zamanlı fiillere e, gelerek onları birleşik zaman fiiline sokan e, fiile diyoruz biz. Bunun diğer adı imek fiili, e, ek eylem diyoruz. Ek eylemin dört e, çekimi var e, değerli öğrenciler. Bir, hikaye birleşik zaman eki idi. İki, rivayet birleşik zaman eki imiş. Üç, şart birleşik zaman eki ise ve dördüncüsü ise geniş zaman. Her şahsın burada ayrı bir eki var geniş zamanda arkadaşlar. Birinci tekil şahıs ım, ikinci tekil şahıs sın, üçüncü tekil şahısdır. Çokluk birinci şahıs ız, çokluk ikinci şahıssınız, çokluk üçüncü şahıs ise dırlar, dirlerdir. Bir de ek fiilin olumsuzu vardır arkadaşlar. Ek fiille çekimlenmiş sözcükler değil edatıyla olumsuz yapılır. Mesela öğretmendim dediğimiz zaman bunu olumsuz yaparsak öğretmen değildim şeklinde ifade ediyoruz. Doktormuş ifadesindeki ek fiilin olumlusu, olumsuzunu yaptığımız zaman doktor değilmiş şeklinde olacak. Hastaysa ifadesi e, ek fiille çekimlenmiş. Bakın hasta ise bunun e, olumsuzunu yaparsak hasta değilse şeklinde ne yapıyoruz? E, olumsuzunu yapıyoruz. Değerli öğrencilerim, Değil edatı zaman eklerinden önce gelir. Bunu e, unutmayalım. Bakın değildim, değilmiş, değilse bunlardan önce ne yapmış? Değil edatı gelmiş. Buna da dikkat etmenizi istiyorum. Gelelim ek fiilin e, soru şekline arkadaşlar. Bu fiilin soru şekli de diğer fiillerde olduğu gibi mı mi edatı veya mı mi soru ekiyle yapılır. Mi soru eki isimle ek fiil arasına girerek kullanılır. Mesela öğretmendim. Bunu soru yapalım bu ek fiil çekimini. Öğretmen miydim? Doktormuş. Bunu yapalım. Doktor muymuş? Bakın öğretmen miydim derken mı mi ne yapmış? E, çekim ekinin e, çekim ekinden e, önce, yani öğretmen isminden sonra d d'den önce gelmiş ve araya bir ne almış? E, türeme y sesi almış ve bitişmiş. Gene doktor muymuş da aynı şekilde doktordan sonra mı mi gelmiş ve e, zaman ekiyle ek fiilin e, öğrenilen geçmiş rivayet ekiyle e, bir araya gelmiş ve e, bunu soru yapmıştır. Tabi bu arada bir uyarı daha. Mı mi ne yapmış? E, kendisinden önceki kelimeden ayrı yazılmış. Mı mi'den sonra gelen e, ekler mı mi'ye bitişik yazılmış. Bu da önemli bir imla kuralı. Bu şekilde biz ek fiilin soru şeklini ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Öğretmen miydin? Öğretmendim. Öğretmen miydim? Doktormuş, doktor muymuş? Bakın burada e, soru halini görüyoruz. Şimdi sizlerle bir yazılı sorusu çözelim. Bu yazılıda sorduğum bir soruydu arkadaşlar. E, burada gördüğünüz üzere altı çizili kelimeler var ve diyor ki yukarıdaki metinde geçen altı çizili sözcüklerin türü aşağıdaki tabloya türünü aşağıdaki tabloya yazın. Şimdi kıymetli öğrencilerim, mektepte, bize, yerlerde bulunduğu, bağlanırmış, uyandırırmış ve e, kadar kelimeleri verilmiş. Şimdi buna bir bakalım isterseniz. Dikkat ederseniz mektepte ve yerlerde kelimesi e, nedir? İsimdir. Bir varlığı karşılamış ve aynı zamanda isim çekim eki almış. Dolayısıyla bu iki kelime isimdir ve isim sütununa yazıyoruz. İnce ve acı kelimelerine bakarsanız ince ve acı kelimeleri kendinden e, sonraki isimleri ne yapmış? E, nitelemiş. Bundan dolayı bunlar da sıfattır. Bize kelimesi ise zamirdir. Bakın ismin yerini tutmuş. Bize diyor. E, kadar edattır ve da de de orada da var. Bu da bağlaçtır. Bulunduğu kelimesi ise sıfat fiildir arkadaşlar. Yarı eylem, yarı isimdir. Burada isimleşmiştir biliyorsunuz fiilimsiler. E, nedir e, sevgili öğrenciler? E, fiillikten çıkmışlardır. Aldığı eklerle isim, sıfat ve e, zarf görevi e, görmektedirler. Dolayısıyla bunlar yardımcı cümlenin e, Yükleme ancak olabilirler. Yan cümlecik oluşturabilirler. Fakat orada dikkat edin, uyandırırmış, bağlanırmış kelimelerini görüyoruz. Bunlar yüklemdir ve fiildir. Neden? Çünkü dikkat edin arkadaşlar, geniş zamanla çekimlenmiş ve bir de birleşik zaman oluşturmuş. Ek fiil gelerek ek fiilin rivayetiyle ne yapılmış arkadaşlar? Çekimlenmiş. Dolayısıyla fiil sütununa bu iki kelimeyi ne yapmamız lazım? Yerleştirmemiz lazım. Böylelikle dikkat edin arkadaşlar, e, kelime türleriyle ilgili bir çalışmada yaptık. Değerli arkadaşlar, kitabımızda e, bir e, fiil konusuyla ilgili soru mevcut. E, burada e, işlemiş olduğumuz e, otobiyografi, biyografi konusundan bir parça alınmış e, ve buradaki fiiller sorulmuş. Hemen bir parçaya bakalım. İsviçre'nin kışı başka, yazı başka güzel. Kışın bembeyaz gıcır gıcır bir kar dünyayı kaplamış. Yazın her tarafta alabildiğine yemyeşil otlar, rengarenk çiçekler fışkırır. Leman Gölü ise yaz kış mavi ile yeşil arası. Kışın kaygan olur yamaçlar, tepelerden göle doğru tahta kızaklarla hızlı inişler yapılır, karlarda yuvarlanılır. Babam Cenevre'ye dönüp uzunca kalışlarında bilhassa yazın yandan çarklı beyaz bir vapurla Lozan'a, Montreux'e gidilir, büyük otel tatili yapılırdı. Şimdi buradaki fiilleri bulalım arkadaşlar. Arkadaşlar kırmızıyla yuvarlak içine aldığım bölümlere dikkat edin. Kaplamış, fışkırır, olur, yapılır, yuvarlanılır, gidilir ve yapılırdı. Bu kelimelere dikkat ederseniz arkadaşlar bunlar eylem ve bu eylemler kip ekleri ve zaman ekleriyle ne yapılmış? Çekimlenmiş. Yani burada kip ve zaman eklerimiz var. Kaplamış, fışkırır, olur, yapılır, yuvarlanılır, gidilir, yapılırdı. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bunlara bir göz atalım. Şimdi kaplamış kelimesine dikkat edelim. Kaplamış kelimesi arkadaşlar mış miş eki almış. Bakın dikkat ederseniz öğrenilen geçmiş zaman. Fışkırır kelimesi geniş zaman eki almış. Ir ir. Olur kelimesi gene geniş zaman eki almış. Yapılır kelimesi gene geniş zaman eki almış. Yuvarlanılır gene geniş zaman eki almış. Gidilir gene geniş zaman eki almış ve yapılırdı ise geniş zaman e, eki almakla beraber bir de ek fiilin e, hikayesini almış. Yani geniş zamanın hikayesi şeklinde ne yapılmış? Çekimlenmiş. Dolayısıyla bunlar kip ve zaman eki aldıkları için değerli öğrencilerim bu fiiller birer çekimli fiildir. Arkadaşlar ekranda mavi ile işaretlenmiş e, kelimeler ise fiilimsidir. Bunlar içinde eylem anlamı taşısa da aldıkları eklerle eylemlikten çıkmışlar. Sıfat, isim veya e, zarf görevi e, görmüşlerdir, görmektedirler ve bunlar yan cümlecik oluşturan fiilimsilerimizdir. Dolayısıyla alabildiğine İnişler, dönüp ve kalış kelimeleri bunlar fiilimsidir arkadaşlar. Bunlar yüklem olamazlar. Çünkü bunlar çekime girmiyorlar. Dolayısıyla bunları yanlışlıkla fiil olarak değerlendirmememiz gerekir. Bunlar fiilimsidir. Alabildiğini orada sıfat fiildir. İnişler e, isim fiildir. Dönüp zarf fiildir. Kalışlarında derken kalış orada kalış kalışlarında e, isim e, fiildir. Dolayısıyla bunlar fiil e, değildir. Çekimli fiil değildir. Zaten fiiller cümlede çekimlenirse kullanılabilir. Dolayısıyla kırmızıyla işaretlediğimiz, biraz önce de anlattığımız e, fiiller, kelimeler fiildir. Çekimli fiil olarak orada görev yapmaktadır. Buna da dikkat etmenizi istiyorum. Hatırlayacaksınız, dersimizin başında ek fiilden bahsetmiştik ve ek fiilin görevinin birisi de isim e, cümleleri yapmaktır demiştik. İsimler tek başlarına sevgili öğrencilerim yüklem olmazlar. İsimlerin yüklem olabilmesi için ek fiil almaları gerekir. Bu cümlemizde iki tane isim cümlesi var. İsviçre'nin kışı başka, yazı başka güzel. Burada değerli öğrencilerim bir dırdir eki düşmesi var. Geniş zaman üçüncü tekil şahıs olan dırdir eki, ek fiilimiz isim cümlelerine geldiği zaman genellikle düşer. Dolayısıyla burada İsviçre'nin kışı başka, yazı başka güzel derken orada güzeldir demek istiyor. Dolayısıyla dırdir ekinin düşmesinden dolayı da orada dırdir ekini biz göremiyoruz. Ama orada bir dırdir ekinin olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu bir e, isim cümlesidir. Gene devam edersek arkadaşlar, e, yazın her tarafta alabildiğine yemyeşil otlar, rengarenk çiçekler fışkırır. Leman Gölü ise yaz kış mavi ile yeşil arası derken nokta koymuş bakın. Arasıdır e, şeklinde olacak, orada da bir dırdir eki var. Bu da bir isme geldiği için dırdir. Teklik üçüncü şahıslarda dırdir düştüğü için orada da biz bunu göremiyoruz. Burada da bir isim cümlesi var. O zaman sevgili e, arkadaşlar bakın e, isimlere de geliyor ek fiil ve isimleri yüklem yapıyor. Bir de bakın yapılır diye dikkat edin. Orada da geniş zamandan sonra gelerek ne yapmış? Bir birleşik zamanlı eylem yapmış. Demek ki ek fiil isimlere gelerek isimleri yüklemleştiriyor. E, çekimli fiillere gelerek de çekimli fiilleri ne yapmaktadır arkadaşlar? Birleşik zamanlı çekim yapıyor. Yani yapılırdı kelimesinde olduğu gibi. Şimdi e, ekrana dikkatle bakalım. E, çekimli e, fiildirler bu fiiller. Çünkü çekimli fiil olmasa cümlede yüklem olamazlardı arkadaşlar. Yani kaplamış, fışkırır, yuvarlanılır, gidilir, olur, yapılır ve yapılırdı.
İki, bunlar yargı, hüküm bildirirler. Yani çekime girmek demek, yargı, hüküm bildirmek demek ve yüklem olmak demektir sevgili öğrencilerim. Ondan dolayı bu ekranda gördüğünüz kelimeler nedir? Yüklemdir, yargı bildirmektedir. Ve bunlar haber kipiyle çekimlenmişlerdir arkadaşlar. Haber kipinin ne olduğunu gördük. Burada yani içinde zaman anlamı, zaman kavramı mevcuttur. Bundan dolayı bunlar haber kipiyle çekimlenmiştir. Gene aynı zamanda şahsa ve zamana bağlanmışlardır arkadaşlar. Burada mış, miş, ır, ir e, ekleri nedir? E, zaman ekleridir. E, dolayısıyla kendileri aynı zamanda şahsa bağlanmışlardır. Kaplamış o, fışkırır o, yuvarlanılır e, başkaları tarafından. Tabi burada dikkat edelim. Yapılır, yuvarlanılır ve yapılırdı da arkadaşlar e, edilgenlik var, edilgen çatı var. Burada başkaları tarafından yapılma anlamı e, var ve üçüncü teklik şahısta buradaki e, tüm e, fiillerimiz ne yapılmış? E, çekimlenmiş. Arkadaşlar bu fiiller olmasa yargı tamamlanamaz, e, cümle meydana gelmez ve yapılırdı kelimesinde de biraz önce ifade ettik. Birleşik zamanlı bir çekim oluşturulmuş. Evet arkadaşlar, böylelikle bir dersimizin sonuna geldik. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşumuzu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Arkadaş çevrenizle de videolarımızı paylaşırsanız çok sevineceğim. Önümüzdeki derslerde bu konularla ilgili yeni sorularımızı da çözeceğiz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.